Sosyal medya tribün önüne atılmak bir antrenör adına antrenörlük duruşudur. Benim yirmi senede biriktirdiğimi yedi ayda tüketemez. beş senelik mukaveleyi yırtmışım, Beşiktaş'a gelmişim, Beşiktaş'ın büyüklüğüne gelmişim. Sen beni tribün önüne, sosyal medyaya veya başka türlü yapamazsın.
Hımm.
Antrenörlük mesleği duruşudur.
Burada bir organizasyon sezinlediniz o zaman size yönelik.
Tabii. Ama şunu da söyleyeyim, sonuna kadar çok böyle aradaki yani isimlerini telaffuz etmeyeyim veya bir tanesini telaffuz edeyim.
Tabii.
Ahmet Türkmezgil Genel Sekreteri Beşiktaş'ın.
Evet.
Benim de iyi bir dostum. Ahmet abi git dedim, konuşun. Ben parayla anılan bir teknik adam hayatım boyunca olmadım. Olmak da istemiyorum dedim. Süreçte konuşuluyor, anlaşılır gibi oluyor. Sonra vazgeçiliyor, ediyor, ediyor. Hak edişler var içeride, süreçler var. En sondaki süreç anlaşma yolu olmayınca bu dedim mesleki bir duruş. Antrenörlük mesleğinin duruşudur bu. Hiçbir şey konuşmadım. Süreç başladı. Benim oğluma okulda, orada, burada nasıl algı yaratabilirsiniz? Verdiğiniz tazminatların, Abdullah Avcı'ya verdiğinizin tazminat da değil. Yanında para değil. Aşağıda düz koşu yapan üç tane oyuncuya yedi buçuk milyon euro verdiniz. Onu konuşmadınız, Abdullah Avcı'yı konuştunuz.